Arkadaşlar merhaba. Geldik beklenen onuncu sınıfın ilk ünitesine. Elektrik akımına. Evet. Elektrostatik bir önceki videolarımızda vardı. Bu da artık akan elektrik. Elektrik akımı nedir? Akım nedir? Bakalım. Akım arkadaşlar bu T, time, zaman. Q'nun ne olduğunu öğrendik. Yüktü. Yük dokuzuncu sınıftan biliyorsunuz. I dediğim şey de akım arkadaşlar. Formül fizikte bize her şeyi anlatıyor. Eğer güzel formül biliyorsan tanım ezberlemene gerek yok. Birim zamandaki yük miktarına akım denir. Birim zamanda devreden geçen yük miktarına akım denir. Aynı şekilde bakalım. V eşittir delta X bölü T hız. İvme delta V bölü T. Birim zamanda hızdaki değişime ivme denir. Birim zamandaki yer değiştirmeye hız denir. Bak D eşittir M bölü V. Aklıma gelen formül. Birim hacimdeki kütle miktarına öz kütle denir. Pressure force bölü area. Alan birim yüzeye etki eden dik kuvvete pressure basınç denir. P deyince aklıma work bölü time geldi. Birim zamanda yapılan işe güç denir. Aa, basınç da P P. Bir şeyin tek e, bir harfin tek bir karşılığı yok arkadaşlar, bir sembolün. Dolayısıyla o halde akım tanımı neymiş? Birim zamanda devreden geçen, burası zaman arkadaşlar, Coulomb, Q, Coulomb yük miktarı, Coulomb yük miktarı, Coulomb bu zamanda saniye, o zaman bu da akım. Neymiş akım? Birim zamanda devreden geçen yük miktarına akım denir. Devreden geçen yük miktarına akım denir. Evet, akımın yönü var. E, vektörel bir büyüklük değil. Miktarına akım denir. Kısa muzun A'sı arkadaşlar. Kısa muz. Her videoda böyle yeri geldikçe hatırlatıyorum. Kısa muz neydi? Temel büyüklüklerdi. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım temel büyüklüklerdi. Hatta birimini de öğrenmiştik. Amper. Esasında ampere kısaca biz Coulomb bölü saniye diyoruz. Mesela çocuklar bakın, akımın yönü elektronların tersi yönündedir. Elektronların tersi yönündedir. Yani artı yükler ne tarafa gidiyorsa Artıdan eksiye doğrudur. Şimdi benim şurada artı yük olsun. Şurada da eksi yükler olsun. O zaman akımın yönü şu yöne bir, şu yöne iki dediğimizde tabii ki artı yüklerle aynıdır. Elektronların hareketine terstir. Mesela gene hazır şurada çizilmiş bir şekil bulduktan sonra mesela burada altı artı altı Q'luk yük var. Burada eksi vermek istiyorum. Eksi dört Q'luk bir yük var. Eksi dört Q'luk bir yük var. Ee, T eşittir iki saniyede devreden geçen akım miktarını bulunuz diyorum. Mesela çocuklar burada altı eksi dört, yani buradan altıdan dördü çıkarıyorsunuz ama bu toplam yüktür, mutlak değerdir. Bu altı tane proton, dört tane elektron demektir. O yüzden burada topluyorsunuz. Yani toplam devreden akan yük miktarı on Q. Bunu da bir güzel ikiye bölüyorsun. Onu ikiye bölüyorsun, beş buluyorsun. beş amper tabii ki. Amper bir, iki, üç, dört, beş var. Gidip bunu işaretliyorsun. Ama e, eğer bunu hatırlamazsan ve gidip altıdan dördü çıkarırsan iki bölü ikiden bir amper bulursun. Dikkat et, o da şıklarda var. Bunu işaretleyenler gider. O zaman akımın yönü vektörel bir büyüklük değil, skaler bir büyüklük. Akım yönü olmasına rağmen biz kabul ediyoruz yani skaler bir büyüklük ve temel bir büyüklük arkadaşlar. Temel büyüklük, skaler büyüklük. Yönü de artı yüklerle aynı yönde, elektronların tersi yönündedir. Unutmayın. Evet, burada öğreneceğimiz akımı öğreneceğiz, gerilimi öğreneceğiz, e, direnci öğreneceğiz. Bakalım basit bir elektrik devresinde neler var? Burası artı, burası eksi, burası pil. Potansiyel fark var. Biz gerilimi öğreneceğiz, akımı öğreneceğiz. R de direnç arkadaşlar. Direnç işte akımın hareketini zorlaştıran etkiye denir. Ben bunu şuna benzetiyorum. Buna direnç denir. E, lamba bir dirençtir aslında. Burada mesela lamba da olabilirdi. Lamba eşittir direnç diyelim. Burada V var, pil var mesela. Bu da pil, akü. Neymiş? Bir yükün devreyi dolaşması için harcanan enerjiye biz potansiyel fark diyoruz. Pile örnek verebiliriz, aküye örnek verebiliriz. E, akımın yönü nereden nereye doğruydu? Artıdan eksiye doğruydu. O zaman devredeki akım da böyle böyle gider. E, şöyle gidecek. Artıdan eksiye doğru, unutma. Elektronların tersi yönünde akımın yönü. Potansiyel fark da enerji. O zaman V harfiyle gösterilir. Birimi de volttur arkadaşlar. Volt. Akımın birimi amperdir. Evet.
Ampermetre nedir? Voltmetre nedir? Direnç de akımın hareketini zorlaştıran etki. Onu söyledik zaten. Ampermetre ve voltmetre adı üstünde amper ölçer. Amper neydi? Akım. O zaman devreden geçen akım şiddetini ölçmeye yarayan alete ampermetre denir. Bak bu şekilde görüyorsun, güzel bir ampermetre laboratuvarlarda bizim kullandığımız. Genelde arkadaşlar bu miliamper düzeyindedir. Amper düzeyinde de amper düzeyindeymiş gerçi bu. Burada da voltmetre devreden geçen potansiyel farkı ölçüm, ölçmeye yarayan alete denir. Ve çocuklar bakın, voltmetre devreye paralel bağlanır. Şimdi paralel bağlama ne? Ampermetre devreye seri bağlanır. Yani akım ölçer devreye seri bağlanır. E bunun için bir elektrik devresi üzerinde gösterelim o zaman. Bir önceki elektrik devresinde gösterelim. Şimdi ampermetre seri bağlanıyorsa buraya da bağlanır, buraya da bağlanır, buraya da, buraya da. Biz direncin üzerinden geçecek gerilimi ölçtüğümüz için o paralel bağlanır. İşte şu bağladığınız voltmetre, bu bağladığınız ampermetre denir. Buna seri bağlama denir. Akım böyle geliyor. Eğer kollara ayrılıyorsa bu paralel bağlama, böyle ana yol hattı üzerinde ise ampermetre oluyor. Yani direnç de elektronların hareketini zorlaştıran etkidir. Burada zorlaştırıyor. Elektronları araba gibi düşünürsek şu kablo asfalt yol dirence geldiğinde taşlıklı bir yola giriyor. Tabii ki yavaşlaması lazım. Akımı yavaşlatan etkiye de direnç adı verilir. Evet, direnç R harfiyle gösterilir. Evet, deminki elektrik devresini şuraya tekrar çizeyim. Geri geri gelmeyelim. Burada da artı eksi. O zaman bak, V'yi öğrendik. V neydi? Potansiyel fark. I'yi öğrendik. I neydi? Akım. R'yi öğrendik. R, resistance, zorlanma demek. E, V, I, resistance. İşte bu direnç resmi arkadaşlar. Çok güzel. Elif'e teşekkür ediyorum. İçeriklerimizi yazan Elif. Orada çok güzel görseller bulmuş. Çok konuyla ilgili. Elif'cim iyi ki varsın canım. Teşekkürler. Direnç R harfiyle gösterilir. Birimi ohm'dur ve böyle ohm amca bulmuş. At nalı şeklinde gösterilir. Ohm. Ohm'a da geleceğiz birazdan. Bir devrede akıma karşı gösterilen zorluğa direnç denir. Bak R, lamba bir direnç artı eksi. Bu pil zaten enerjiyi sağlıyor. Akım geliyor, geliyor, geliyor. Burada biraz zorlanıyor. Sonra devreyi bu şekilde tamamlıyor arkadaşlar. Ampermetre neydi? Devreye seri bağlanıyordu. Voltmetre neydi? Gerilim ölçüyordu. Paralel bağlanıyordu.
Evet, bir iletken telin direnci nelere bağlıdır? Hani deminki görselde gördüğümüz öz dirence bağlı. Bunu rho ile ifade ediyoruz. Boya bağlı length, uzunluğa bağlı e, boy uzunluk. Uzunluk değil, boy uzunluk. Boy değil, boy ve uzunluk aynı şey. Kesit alanına bağlı, alanına bağlı. Bir de formülde olmayan sıcaklığa bağlı arkadaşlar. Sıcaklıkla ters orantılı. Sıcaklık arttığında direnç azalıyor. Peki R eşittir Rho L bölü A. Bu Rho'yu P'ye benzetiyor bazı öğrenciler. Pilav diyorlar bu formülü aklında tutmak için. Length boy demek, area da kesit alanı demek. O halde bu formülü bir yorumlayalım. Bu ne? Öz direnç. Öz direnç ne demek? Öz direnç maddenin cinsine bağlı zaten. L ne demek? Boya bağlı. A ne demek? Alana bağlı. O zaman Rho ve L ile doğru orantılı. Direnç, Rho, Rho artarsa direnç artar. L artarsa, boy artarsa direnç artar, zorlanma artar. Kesit alanı artarsa e, o zaman direnç azalır. Elektronların geçmesi daha kolay olur. Şimdiki kastım şu. Şimdi şurada şöyle bir tünel düşün. Elektronları da yine araba gibi düşün. E, boyunu mesela tünelin boyunu arttıracağım. Şöyle çiziyorum. Bak L, burası A, burası A, burası iki L, burası R bir, burası R iki. Hangi tünelden arabalar daha kolay geçer? Tabii ki buradan. O zaman boy artınca buradan daha zor geçer. Dirençte zorlanma R iki, R birden daha büyük. Bak bura L boyunda tek şeritli yol. Bura otoban üç şeritli yol. Boyu gene aynı. Elektronları da araba gibi düşünürsen hangi yoldan arabalar daha kolay gider? Buradan gider. E buradan direnç zorlanmaydı. Bak kesit alanı küçüldükçe zorlanma arttı. R bir R ikiden daha büyük oldu. Böyle de yorumlayabilirsin. A ve R çarpım durumunda ters orantılı. Bu ikisi zaten bölüm durumunda. Biri eşitliğin sağında, biri solunda. Bunlarla doğru orantılı. Uzunluk değil, kesit alanı olacak arkadaşlar. Evet, gel, gelelim Ohm yasasına. Ohm yasası ne? Direnci Ohm amca bulmuş. Keşke yeğenim Mete bulsaydı da direnç birimi Mete olsaydı. Ohm yasası bakalım. Ohm amca ne yapmış? iki voltluk bir pil almış. E, tamam. Volt işte burada potansiyel farkı ölçmüş. Potansiyel farkı bulmuş. Sonra voltmetre ile ölçüyor tabii. Ne ile ölçüyor bunu? Voltmetre ile ölçmüş. Akımı ne ile ölçmüş Ohm amca? Tabii ki ampermetre ile ölçmüş.
iki voltluk pil aldığında akımın bir amper olduğunu ölçmüş. Sonra iki tane pil bağlamış, dört volt yapmış, akımı iki amper ölçmüş. iki, dört, altı, üç pil almış, üç volt, altı volt. E, o zaman üç amper ölçmüş. sekiz, on, hatta on iki, altı amper, hatta on dört volt, yedi amper nokta nokta gidiyor. Ve demiş ki Ohm amca şunu demiş. Bir iletkenden geçen gerilimin akım oranı hep sabit bir değer verir. Bu sabit değere direnç adı verilir. Bu yasaya da Ohm yasası denir. O yüzden direnç birimi ohm olarak kabul edilir. Ohm diye okunur arkadaşlar. Ohm'dur. Şöyle at nalı şeklindedir. İşte sekiz ohm mesela. Yani gerilimin akımı oranı hep sabit bir değer veriyor. ikiyi bire bölüyor, iki buluyor. dördü ikiye bölüyor, iki buluyor. altıyı üçe bölüyor, iki. sekizi dörde, onu beşe bölüyor, iki. O zaman V'yi I'ya bölüyor ve R'yi buluyor ve vır. Öğrenciler bunu da vır olarak ezberliyor. Şöyle bu yasada Ohm yasası. Çok önemli bir formül. beş yıldız koyayım bir güzel. Çok fazla kullanacağız arkadaşlar. Tek bir formül birden fazla e, kez, çoğu kez kullanacağız. Ohm yasasının grafikleri. Önce ben size dokuzuncu sınıftan bir öz kütle grafiklerini anlatayım. D'nin M'ye göre grafiği, e, D'nin V'ye göre grafiği, bir de ne vardı? M'nin V'ye göre grafiği vardı. Neydi bizim formül? D eşittir M bölü V. Kütleler artıyordu, öz kütlem sabitti. Hacimler artıyordu, öz kütlem sabitti. Kütle arttıkça hacimler artıyordu, doğru orantıydı. Burada da iki volt yaptı, dört volt yaptı Ohm amca yaptığı deneyde. sekiz volt, on volt yaptı. Direnç değeri hep sabit çıktı. Yani aynı bu öz kütle grafiği gibi. Şimdi bir formülü anladığınızda grafikleri yorumlamak da sizin için kolay olmalı. Grafikleri yorumluyor olabilmeniz lazım arkadaşlar. Akımlar da arttı. bir amper, iki amper, üç amper, dört amper, beş amper, altı amper, yedi amper. Ama direnç gene sabit ve iki oldu. Ama akım arttıkça doğru orantılı şekilde potansiyel de arttı. V ve I böyle oldu. Yani V'nin I'ye oranı R'yi verdi. Nasıl D eşittir M bölü V oluyor? Hatta bu grafikten dokuzuncu sınıfta öz kütleyi bulabiliyordun. Yani ben sana burayı dört, bu hacmi iki verdiğimde dördü bir güzel ikiye bölüp sen öz kütleyi iki bulabiliyordun. Aynı şey burada da geçerli. Ben mesela burayı dört volt vereyim. Burayı mesela iki amper vereyim.
Tam buradaki direnci sorayım. dördü ikiye bölersen iki çıkar. Grafik yorumlamak gördüğünüz gibi aynı dokuzuncu sınıfta gördüğünüz öz kütle grafikleriyle aynı. Çok basic sorularla başladım. Konu anlatım videolarını genelde özet, kısa, sıkıcı olmayan, konunun böyle temelini verecek şekilde çok fazla değişik soru, soru tiplerini soru çözüm videolarımda yapacağım arkadaşlar. Artı, eksi, konu konu soru çözüm videoları, ünite ünite soru çözüm videoları, hatta kazanım kazanım soru çözüm videoları da gelecek. Evet, V'yi buraya yazıyorum. Potansiyel farkım V'yi buraya yazıyorum. yirmi voltmuş. Direncimi soruyor. Devreden geçen akım da beş ampermiş. Yazıyorum vır ohm yasası. E, her şey belli. Bu yirmi bana akımı da vermiş. Akımı da kaç vermiş? beş amper vermiş. Direnci soruyor. Buraya A yazmama gerek yok. beşe bölüyorum. Bu gider, bu gider. O zaman direnç dört ohm. Uuu, şöyle çok güzel bir şekilde yaptım. Evet, tabii çok basit bir soru yani. Kitaplarda var. Aa, çok güzel bir grafik sorusu. Aynı öz kütle buluyordunuz ya hani. Hemen K'nın şurasına bakalım. Nasıl buluyorum? Hemen bak, Ohm yasası vır. Başka formül yok zaten. Bir de ne gördük? I eşittir Q bölü T'yi gördük. R eşittir Rho L bölü A'yı gördük. Bir de vır işte üçüncü ve bana göre ünitenin en önemli formülü bu. Tabii ki bunlar da önemli arkadaşlar. Ama hani bir tane formül böyle e, yükü biliyorsun, toplam yükü biliyorsun, zamana bölüyorsun. Rho L A, bundan genelde yorum soruları karşınıza çıkar. Şu vırla bayağı bir e, uğraşacağız arkadaşlar. Ünite bitene kadar artık şu vır formülünü size defalarca hatırlatacağım. O yüzden iyi öğrenin. Burada V'yi I'ya böleceğim. R K. Aynı öz kütle buluyormuş gibi. yirmiyi beşe böldüm. dört ohm çıktı. Tamam. Şu böyle. R L'yi buluyorum arkadaşlar. Burası da on. onu ona bölüyorum. on bölü ondan cevap bir ohm. O zaman oran sormuş. dört bölü birden tabii ki dört olacak arkadaşlar. Bu da yine grafikli basit bir soruydu. Wow, güzel. Y telinin direnci R ise devrenin eşdeğer direnci nedir? Arkadaşlar eşdeğer dirençte seri bağlamada biz toplama işlemi yapıyoruz. Hani bunu burada vereyim.
Toplama işlemi yapılır. Yani bütün dirençleri toplayacağız. Şimdi biz Y telinin direnci buna önce bir Y telinin direnci ne? E tabii ki aynı maddeden yapılmış. R'ları aynı. O zaman R Y'yi bir yazayım. R Y'ye ben R demişim. Rho iki L bölü A. Bunu daha şık yazarsam iki Rho L bölü A'ya ben R demişim. Bu bir cebimde dursun. O zaman A'yı yazayım. Yani X'i yazayım. R X'i yazayım. Rho L bölü A. Çünkü bura L, bura A. Hemen R Z'yi de şu köşede yazayım. Rho L bölü iki A. E hepsinde Rho var. Bunları da bir götüreyim. Kafam karışmasın. iki L bölü A'ya. Hatta burada da L bölü A'yı çekeyim. L bölü A'ya ben R bölü iki demişim. Soru bitti arkadaşlar. Gerisi matematik. Bunları yazdım. Şimdi gel. Buraya L bölü A'nın yerine yazacağım. O zaman R X R bölü ikiymiş. Bitti. Buraya da bir güzel R bölü iki yazacağım. Hemen bunu buraya copy paste yapıyorum. L bölü A gördüğüm yere R bölü iki yazıyorum. Yalnız buradaki ikiyi unutma. Bir de bu çarpı iki var. Burası da R bölü dört. E zaten bu da R idi. Hepsini buldum. Yani burası R bölü iki. Buna adam R demişti. Şurası da R bölü dört. Hepsini toplayacağım. R bölü iki, R, R bölü dört. Payda eşitleyeyim. bir, burayı dört ile çarpayım. Burayı iki ile çarpayım. iki R bölü dört artı dört R bölü dört artı R bölü dört. dört, altı, yedi. Cevap yedi R bölü dört olarak karşımıza geldi. Evet. Özetle ne gördük arkadaşlar? Özetle tabi dirençlerin bağlanmasıyla falan devam edeceğiz ama I eşittir Q bölü T'yi gördük. Birim zamanda devreden geçen yük miktarına akım denir. Bir devrenin direnci nelere bağlı onu gördük. Rho'ya bağlı, L'ye bağlı, A'ya bağlı. Bir devrenin direnci nelere bağlı onu gördük. Üçüncü Ohm yasasını gördük. Voltmetre nasıl bağlanıyor? Ampermetre nasıl bağlanıyor? Elektrik videolarıyla devam edeceğiz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.